Şu güzellikleri burada görmek. Evet. Kardelenleri çekmeye geldik. Hava şartları bir hayli zor. Hafiften de kar yağışı var. Delmece yaylasındayız. Evet Adem.
Evet, gördüğünüz gibi muhteşem bir manzara.
Nasıl gidiyor?
Bu muhteşem manzarada kardelen çekiyoruz.
Bize çektiğini görelim.
Evet, buyurun.
Da her yer kardelen. Evet, bir arkadaşımız da burada çekimlere devam ediyor.
Evet, zor şartlarda çalışıyoruz. Gerçekten hava çok soğuk. Ama manzara muhteşem.
Evet.
Kardelen tarlasındayız.
Doğanın güzellikleri bunlar.
Doğanın muhteşem güzelliği diyebiliriz. Gerçekten muhteşem bir güzellik var burada.
Evet. Delmece yaylasındayız. Kardelenleri çekmeye başladık. Hava eksi sekiz derece. Bir hayli soğuk. Kardelenler tarla şeklinde. Her yer kardelen. Hangisini çekeceğimizi şaşırıyoruz. Hepsi doğal güzellikler. Karların içinden çekmek, karların içinden böyle kendilerini göstermeleri doğanın gücünü gösteriyor. Nefes nefese kaldık. Çok zor şartlar. Ellerimiz donmuş vaziyette. Ama bu güzellikleri burada yerinde yaşamak gerçekten çok güzel.